yaptıracağız. Evet, orada bayraklar var bir sürü. Biz de şimdi ondan yapacağız. Gel gel otur.
Burada. Anne bayrak burada.
Evet. Evet, gel sen de bayrak yap şimdi, gel. Bak.
Büyük. Bayrak.
Kocaman yapacağız. Şimdi bak, ilk önce kağıt lazım birer tane.
Ben benim bu.
Bunu tamamen kırmızıya boyayacağız. Sonra evet, ay yıldız yapacağız beyaz.
Bunu baba.
Tamam, çizeceğiz kalemle, makasla keseceğiz. Bununla ay yıldız yapacağız.
Bunu.
Evet. Bununla da yapıştıracağız. Hadi ilk önce kırmızıya boyayalım. Hadi. Bütün boyayın. Hadi. Hadi. Boya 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 boya. Bütün hepsini boya. Böyle.
Gördüm baba.
Hadi bakalım. Boyayın bakalım. Boya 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 boya. Siz boyarken ben şimdi yıldız yapayım, ay yapayım. Tamam mı?
Ne? Anne de baba.
Şimdi siz boyamaya devam edin. Şimdi bir tane kase alacağız.
Anne de.
Bunu böyle yerleştireceğiz.
Hatta baba.
Şimdi ay çizeceğiz.
Ya baba değil.
Kaseyi birazcık böyle kaydırıyoruz.
Ya.
Hilal.
Yapıyorsun.
Bak.
Baba.
Bak, hilalimizi çizdik.
Yapıyorsun.
Şimdi bir tane daha çizelim.
Ne bu?
Şimdi yıldız çizmeye çalışalım bakalım.
Bana. Anne yaptı baba.
Şöyle, böyle, böyle.
Ben de bu çizeceğim. Baba ben de.
Sür bakalım. Evet. Evet. Tamam. Şimdi ben bakayım, bir kontrol edeyim. Çok güzel olmuş. Şimdi sana ben şunu tut. Şey de vereceğim. Yıldızı da vereceğim. Tamam.
Baba. Bu nerede?
Buna da sür. Buna da sür. Gel. Beraber yapalım mı?
İlginç.
Atlas'ınki. Şimdi Defne'de sıra. Gel bakalım.
Anne bak.
Sür bakalım.
Anne. Anne bak.
Efendim, çok güzel olmuş.
Bu ne ya baba?
Böyle biraz daha dik sür. Heh.
Çok güzel olmuş.
Sür bakalım.
Bu ne ya baba? Bu anne.
Evet. Uca da sür.
Şimdi Defne'yi de izleyelim.
Tamam. Tamam. Ben kontrol edebilir miyim?
Ne bu?
Çok güzel sürdüm.
Ne?
Dur.
Ama şu an
Baba da bak.
Tamam.
Defne yapışkan yapıyor anneciğim. Bekler misin birazcık?
Defne'ninki de bitsin. Bekle. Defne'ninki de bitsin.
Ya baba ya baba ya. Sen de baba, sen de baba.
Ver bakalım, buna da sür. Hadi buna da sür.
Na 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 na.
Uçlarına da sür biraz.
Na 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 na.
Tamam. Hadi. Yıldızı da yapalım. Tamam. Oldu. Şimdi gel. Getir.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.